Bu mücadelede zaafa uğrama ihtimalinin ihtimali olanlar bile bu hükümetin, bu partinin, bu hareketin, bu milletin, bu sokakların, bu caddelerin yanından geçemezler. Bu örgüt gerek MGK kararıyla gerek de milletin üst üste iki seçim, hem 30 Mart hem 10 Ağustos seçimlerinden bahsediyorum. Bu iki seçimde vatan haini, işbirlikçi bir örgüt olarak damgaladığı bir paralel yapıdır.
Evet.
Bu yapının şu andaki üyeleri CV'sinde bu örgüte bağlı eğitim unsurlarıyla olan alakasını itiraf edenler, bu alakayı örtmeye çalışıp Milli İstihbarat, Amerikan İstihbaratı, CIA, Vatikan, Mossad istihbaratı değil, Milli İstihbarat tarafından bu örgütle alakası bulunanların, eğer bunlar bu örgütten beri olduklarını ilan etmiyorlarsa, bu okullardan, bu ekonomik bağlantılardan, isim vermek istemiyorum sizin televizyonda da sıkıntı olmasın diye, bağlanma hakkı doğmasın diye, bu ekonomik unsurlardan, bu eğitim kurumlarından eğer azade olmuyorlarsa biz bu örgütten kesin olarak bırakıyoruz, ihanetten vazgeçiyoruz, yanlış yapmışız demiyorlarsa, bunlar tespit ediliyorsa maalesef bu kişilerin Türkiye'de yani çok açıktır ki milletin içinde herhangi bir kamu görevinde olabileceklerini pek sanmıyorum. Benim herhalde sözümün nereye gittiği de izleyicilerimiz tarafından çok net anlaşılmıştır. İnanılmaz sayıda mesaj geliyor. Bu okula gitsinler mi? Kesinlikle sevmiyoruz, desteklemiyoruz ama işte isim vermiyorum, işte şu okula gitsinler mi, buraya gitsinler, bu üniversiteye gitsinler mi diye çok net bunu görmemiz lazım. Dünyadaki, hani denir ya 3. dünya ülkesi, 2. 1. dünya ülkesi değil efendim. 50. Cumhuriyet yani ülke olsa, Mars'tan, Jüpiter'den insanlar gelseler, uzaylılar gelseler, Afrika'nın yamyamların arasındaki devletlere baksanız dahi hiçbir devlet ve millet CIA ve İsrail kefaletlerini açıklayamayan bir emekli de değil, neydi? İstifa etmiş vaizin altında toplanan paralel örgütün, bunların bağlılarının kendi arasında gezmesini dolaşmasını istemez, görev vermez. Bu çünkü milli bir tehlike. Yani bunu ben kafamdan, kalbimden herhangi bir kin, haset, öfke ne alakası var? Ben zamanında günde 20 saat Fethullah Gülen dinler ağlardım. Yok öyle bir şey, tanımıyormuşuz, tanıyamamışız, olsun. Bizim peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim yazdırdı, hatip yaptı, katip yaptı ama daha sonra o kişi peygamberimize ihanet edince Mekke'de öldürülecekler arasına ismini yazdı. Hazreti Osman sayesinde affetti ve selam. Hayır, biz tanıyamamışız. Bu millet bunu affetmez. Dolayısıyla Ahmet Davutoğlu eğer başbakanlığı süresinde, ben trilyonda bir ihtimal vermiyorum da siz sorduğunuz için söyleyeyim. Trilyonda bir ihtimal örgütle mücadelede bir takım yanında yakınında demeyeyim de telkin mesafesinde olanların, ya şu işi yumuşak tutalım. Bu iş Fatih Tezcanlarla, Sevilay Yükselirlerle, Latif Şimşeklerle, Hakan Albayraklarla, Rasim Ozan Kütahyalılarla olmaz. Bu iş böyle gitmez. Fethullah Gülen Hoca Efendi ne de olsa bir hoca efendidir. Aramızı biraz düzeltmeye bakalım. Yani Hakan Fidanlarla bu iş olmaz. Celalettin Çeliklerle bu iş olmaz. Diyenlerin sağdan gelen bu fitnelerine, vesveselerine, yani kendisi bunu zaten çok çok aşılı da, yani uyanık olduğu sürece hiç bu problem yok. Ha, diyelim ki Ahmet Davutoğlu zaaf gösterdi efendim, yumuşak gitmekte fayda var. Fatih Tezcanlar çok sertler. Ben kendimi söylemiyorum yani, işte biz biliyorsun hani bir cephede vazifemizi yapmaya, bir taş atmaya çalışıyoruz İsrail'in buradaki unsurlarına. Diyenlere diyelim ki Ahmet Davutoğlu hani geçici bir süreyle bir kandı diyelim, hani bir süre, yani yaklaşık bir 20 saniye 30 saniye kadar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da, İstanbul'da, Türkiye'de devletin başında paralel örgüt istisnasız tüm unsurlarıyla, bakın istisna vermiyorum. Burada kimse kaçamak yapmasın. Öğretmenler, bankacılar vesaire herkes dahil. Bu örgütle alakası olan hiç kimsenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ve milletin bağrında hiçbir vazifede yeri yoktur. Bunlar bu ülkede bir şekilde enterne edilecekler, pasifize edilecekler. Yani tırnak içine çok sokak tabiri kullanayım dilerseniz. Adam olacaklar, bu milletin evladı olmaya çalışacaklar. Olmuyorlarsa da kendilerine verilen mühlet dolduğu takdirde hukuki çerçeve dairesinde kalmak şartıyla, altını kalın kalın çiziyorum. İleride iki tane provokasyon olur, üstümüze atmasınlar, bunların şerrinden Allah'a sığınmak lazım. Hukuk dairesi içerisinde bu örgüt bertaraf olacaktır. Tıpkı PKK nasıl efendim kendisi olması gereken yerlere gidiyor. Daha da güzel şeyler olacak yakında PKK konusunda. Türkiye yeni, ben şimdi konuşmak istemem bunları. Yeni merhaleler kat edeceğiz. Türkler ve Kürtlerin arasında hiçbir gerilim unsuru kalmayacak. Sünni ve Alevilerin arasında hiçbir gerilim olmayacak. Gerenler pasifize edilecekler. Kim geriyorsa onlar pasifize edilecekler. İran, İsrail, Amerika'nın bu ülkedeki sızmaları, İran konusu başka bir zaman değiniriz. Ama şimdi Amerika, İsrail, Vatikan diyorsak bu üçgenin, bu komedi dans üçlüsü demişler ya bize. Hani bunların buradaki adamları burada pasifize edecekler.